Arkadaşlar şimdi buradayız, gidiyoruz Akın'a.
Evet arkadaşlar, bizim bahçede üç tane küçük ördeğimiz vardı. Biz onlar büyüdükten sonra burada göle bıraktık bir parkta. Onları ziyarete geldik şimdi. Onlara bir de ekmek getirdik. Hadi gidelim ördeklerimize. Bakalım bulabilecek miyiz? Hadi koşun.
Gidelim Akın'a.
Hadi gidelim.
Akın'a.
Evet, ördekler orada arkadaşlar. Hadi gidelim. Nefes koş. Gel gel. Köprüden geçelim. Koş koş koş. Ay koşamadım. Yavaş. Düşeriz düşeriz. Bakın bakın. Nasıl geçeceğiz? Gel gel. Hangisi bizim ördeğimiz acaba? Nefes dur, ekmeği getireceğim. Ama burada o kadar çok ördek var ki hangisi bizim ördeğimiz? Nefes gel ekmek atalım. Yiyecek mi acaba? Bak. Bakın bakın bakın. Al anne.
Ne diyorlar?
Arkadaşlar bizim burada üç tane ördeğimiz var ama hangisi bizim bilmiyoruz. Geçen sene bırakmıştık. Hangisi bizim acaba Nefes? Onlar mı bizim? Evet, bizim de bir tane beyazdı. Al bakalım annem, al. Biraz uzağa at anneciğim. Hop. Bak geliyorlar. Oradakilerini de atalım mı? Alın. Hem de köy ekmeği getirdik ördekleri. Al kızım. Al anne. Bak nasıl geliyorlar orada. Nefes bak bak bak. Al at anneciğim. Al kızım. Biraz oradakilerine mi atalım?
Hayır.
Hayır atalım annem. Onlara da yazık. Bak bak nasıl yiyorlar. Bekleyin burada. Annem biraz oradakilere atalım. Koş. Şuradan git kızım. Koş koş koş. Evet işte burada. Merhaba beyaz ördek. Bak Nefes beyaz ördek. Al bakalım.
Hayır ben, ben de açacağım.
Al kızım. Biraz ileri git. Hop. Beyaz ördek. Başka yok mu ördek? Ördekler azalmış.
Anne.
Alın bakalım.
Ama anne göstermiyor orada.
Bak bak Nefes nasıl yiyorlar. Al at anneciğim. Şimdi sadece ördekler değil arkadaşlar. Burada bir sürü hayvan var. Size tek tek göstereceğim ben. Değil mi anneciğim? Keçi de var burada.
Ben de. Ben de.
Siyah bence annem. Bu da yesin.
Ben.
Hop. Alın bakalım. Bak hepsi buraya geldi. Hadi gelin ördekler. At anneciğim.
Oo.
Nasıl yiyorlar annem? Acıkmışlar. Al anne. Al anne.
Anne keçi nerede?
Şimdi keçiye gideceğiz. Hadi arkadaşlara söyle. Şimdi hayvanlara gideceğiz. Keçilere, tavuklara. Tamam. Hadi bir arkadaşlara söyle. Bitti. Hadi şimdi başka hayvanlara gidelim.
Hadi.
Hadi keçilere gidelim kızım.
Tamam. Anne bak.
Ne o?
Tamam.
Ay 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 güzelliğine bak Nefes. Keşke ona da yemek getirseydik.
Bir de keçilere gidelim.
Ay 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 çok güzel.
Oy tavuk kuzu.
Ne var başka anne?
Eyvah.
Nefes tavşanlara bak. Gel gel.
Anne oraya gidelim.
Ama içine giremiyoruz. Ay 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 çok güzel. Nefes havuç getirseydik değil mi? Ay.
Anne oradan nasıl gideceğiz?
Gidilmiyor ki anneciğim. Bak yavru keçi. Merhaba. Yemek istiyor ama biz yemek getirmedik sana. Nefes bir dahaki sefere getirelim tamam mı?
Anne nasıl gideceğiz?
Tavşan ay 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 bebek tavşan Nefes bak. Ay çok güzel.
Anne onu elime almak istiyorum.
Kızım eline nasıl alacaksın?
Almak
Oy
Nefes, bu keçiye
istiyorum.
oy.
yemek yedirmek ister misin? Gel.
Aa, ot yedirecek.
Gel ot yedirelim.
Tamam.
Baksana çok tatlı ta ay sarı tavşan.
Şöyle elini al. Elini uzat. Şöyle elini aç. O yer elinden. Uzat, koy öyle eline. Bak yiyor, gördün mü?
O, o
Ay.
Gördün mü?
sürünün dişisi.
Öyle mi?
Ah.
Yani şuradaki büyük sürünün lideri, o da onun eşi.
Ha.
Boynuzlarının en büyük olanı büyük.
Hadi ver bir daha anneciğim. Bakın bakın Nefes keçiyi besliyor. Nefes bir daha geldiğimizde ye.
Demiyor.
Efendim?
Demiyor.
Aa!
Oo, fıskiye başladı.
Aa, niye kaçtılar?
Sulama başladı.
<laughs> Ha.
Bahçeyi suluyorlar.
Ay nefes fıskiye.
Hadi gidelim. Biz de ıslanacağız. Dönüyor su. Hadi.
Evet dönüyor, bizi de ıslayacak. Nefes nasıl kaçtılar?
Nefes ıslanacağız.
Ay beni de ıslattılar nefes.
Nefes kaçmamız lazım. Nefes kaçmamız lazım.
<laughs> Nefes kaçtı.
Islanacağız yoksa nefes.
Ay tavşanlar çok güzel.
Nefes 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 geliyor.
Ay, <laughs> ay ıslandım nefes ya.
<laughs> Gel.
Ay ben nasıl kaçacağım nefes. <laughs> Hadi göster bir arkadaşlar, onlar neymiş? Nefes onlar ot yemez ki. Merhaba beyaz tavşan, ne yiyorsun sen?
Anne seveyim mi?
Sev.
Anne, anne elimi açtı mı?
Ay çok güzel. Yok kızım ısırmaz. Çok ay ne yiyor nefes o ya.
Anne dokunamıyorum.
Sev anne.
Anne dokunamıyorum.
Çünkü tel ver anneciğim. Ay kulaklığına bak nefes.
Anne dokunamıyorum.
Nefes tavşana dokunmaya çalışıyor ama dokunamıyor. Ay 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 ay.
Anne.
Ay seni yerim ben, ne güzelsin sen öyle ya.
Elini sokman lazım babacığım, öyle değil bak. Bu bana bırak elini.
Evet annem telden sok.
Elini bırak. Elini buradan sok. Ha şimdi dokun.
Ne yiyor ya?
Dokun bak, elinle normal sev böyle.
Nefes dalla oynuyor.
Ha öyle sev, evet.
<laughs> Bakın nefes tavşanı sevebiliyor. Ay ay ay. Ay o da nefes ay seni öpüyor. Ay yerim seni ben. Nefes havuç getirelim bir daha geldiğimizde. Annem bunlar alışmış buradan yemeye. Baksana nasıl geliyorlar.
Tamam nefes.
Aşkım. Ha nefes bak sevebildin. Havuç alalım mı anneciğim bunlara bir daha geldiğimizde? Bak bak nasıl kaçıyor bak. Burada bir sürü tavşan var nefes.
Anne, anne ben yiyor. Elimi yiyor.
Elini yemiyor anneciğim, öpüyor. Ay nefesin çok hoşuna gitti bak. <laughs> Bak yalıyor elini.
Anne. Anne.
Anne. Ama elini ağzına falan götürme, yıkayalım annem yine de.
Anne hayır.
Tamam hadi sev.
Tamam. Anne böyle yapayım.
Sev anneciğim.
O, o da, o, o da alırsın.
Tamam yap anneciğim. Tamam.
Tanımıyor.
Tavşan kardeş. Momo olsun mu nefes bunun adı Momo? Vardı ya tavşan Momo. Ay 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 ay. Nefes nasıl seviyor? Aferin kızıma benim. <laughs> Nefes ilk defa tavşan görüyorsun değil mi?
Evet.
Evet Nefes ilk defa tavşan görüyor ama hiç korkmadı benim kızım. Aferin kızıma.
Beni ısırmaz.
Hadi şimdi başka hayvanlara bakalım.
Anne anne.
Ay yine fıskiye geldi. Nefes şunlara bak bak nasıl kaçıyorlar fıskiye gelince bak.
Anne.
Tanesi.
Evet anne. Neymiş?
Hemen tanesi.
Sultan tavuğuymuş. Nefes çok güzel değil mi?
Bak şimdi. Böyle dönüyorum.
Evet. Baksana paçalı paçalı. Takıldı nefes.
Anne şu şeye bak.
Bak bak bak.
Tava bak anne şuna.
Gel bakalım anneciğim. Atlara bakalım gel bir de. Nefes birazcık hasta değil mi? Nefes. Aa, bir tavuk daha var burada. Nefes biraz hasta ama biz hava alsın diye çıkarttık nefesi. Aa Nefes, bu nasıl bir çirkin tavuk? Ne, fizan tavuğu. Ay nasıl güzel Nefes.
Yusuf.
Bahçeye alalım mı biz de bundan?
Evet.
Bunu alıp götürelim Nefes.
Ha?
Verirler mi bize?
Vermezler.
Vermezler mi annem? Ama çok güzel ya. Saçlara bak Nefes. Çok şekilli değil mi?
Anne, vermezler.
Vermezler mi?
Hayır. Anne.
Baksana Nefes, saçlarına bakar mısın? Sen kuaförde yaptırmışlar. <laughs> Nefes biraz da sana benziyorlar. Nefes bana bak.
Oo.
Bana bakar mısın bir?
Ama kocaman.
Nefes saçları sana benziyor.
Evet.
Hadi bir gösterelim mi arkadaşlara nasıl bir tavukmuş?
Anne ben de saçlarımı birazcık birazcık kesmiştim ama.
Öyle mi?
Ama ben şişmandım.
Bakın Nefes çok hasta aslında değil mi anneciğim? Ama Nefes antibiyotin içmediği için iyileşemiyor tabii. Bak bak saçlara bak. Allah'ım ne değişik değil mi?
Ve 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 ve.
<laughs> Nefes.
Ve ve.
Hadi şimdi atlara gidelim.
Hadi.
Hadi koş. Nefes bak, atların ahırı burası herhalde.
Buradan aslan.
Hadi atları bulalım anneciğim.
Aslan tut onu.
Bilmiyorum ki. Hadi bir koş bakalım, atlara göster.
Şuradan.
Yürü.
Şuradan.
Hayır hayır. At bak binmişler bak. Aa binilebiliyor. Hadi koş kızım bak, istediğin oldu. Ata binmek istiyordun. Ata mı bineceksin?
Koş. Evet.
Tamam. Bak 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 bak.
Küçük
Bak bir tane arkadaş binmiş Nefes. Görüyor musun?
Anne küçük
Küçük at var mı burada anneciğim?
Şöyle
Nefes küçük ata binmek istiyor. Aa midilli.
Onu bileceğim.
Nefes midilli.
Onu bileceğim.
Ona bindiriyorlar mı anneciğim? Bir soralım mı? Cemo midilliye binebilir mi? Ay nasıl güzeller. Hadi anneciğim soralım abiye, bindiriyorsa bin. Dur inecek şimdi abi. Seni buna bindirelim. <laughs> Nasıl güzeller annem ya. Küçücükler. Nefes büyük attan korktu, küçük ata binecek. Nefes baksana şuna. Şimdi Nefes binerken de çekeceğim. Nefes gel babaya gel, baba götürecek seni.
Gel ben seni.
Binebilir misin?
Hadi bakalım.
Yaşasın. Nefes'in en çok istediği şey.
Şurada
Nefes hazır mısın annem?
nasıl yapacağız?
Nefes midilliye binecek şimdi.
Gideceğim anne.
Nefes neye binecek? Ata binecek arkadaşlar Nefes. Nefes midilliye binmek istiyor. Küçük ata. Hadi sıra Nefes'te. Evet sıra Nefes ama sıra. Nefes sen küçüğe bineceksin. Ay Nefes'in işte küçük at.
Sen öbür tarafına geç. Ben de yanında duracağım. Durmaz diye.
Bu da küçük anneciğim. Aa, Nefes onu istemedi. Bunu istiyor. Buna binmek istiyor. Nefes aynısı kızım. Hadi bakalım.
Ha, ben de seni tutayım mı?
Nefes el salla bana anneciğim.
Hadi bakalım.
Nefesi göremiyorum.
Bırakayım mı seni? Ben de geleyim mi? Gidebilecek misin?
Nefes gidiyor. Nefes el salla bana. Bakalım Nefes bir tura dayanabilecek mi? Çok ilginç. Nefes korkmadı. <laughs> Nefes keyifli mi anneciğim? Nefes keyifli mi? Nefes tam sana göre at.
Devam devam. Yürü, yürü.
Küçücük ya. Küçücük at. Bir tur daha mı atıyorsun? Nefes ben de sana bakmaya geldim. Çok keyifli annem. Nefes küçük atla tur atıyor.
Nefes babacığım el salla. El salla bize.
Nefes doyamadı. Nefes doyamadı ata. Tamam anneciğim, turun tamamlandı.
Anne çok.
Gel fotoğraf çekelim. Fotoğraf.
Bir de başka bir şey.
Tamam sonra bir daha geldiğimizde.
Bir de başka bir şey.
Gel bir fotoğrafını da çekelim anne.
Annene bak Nefes. Arkadaşlarına da el salla.
Yok yok düşmezsin. Tamam inebilirsin.
Bir tur daha götüreyim mi seni? Gider misin? Tamam hadi çıkıyorum. Beraber gidelim hadi.
Bak abi sana dayanamadı. Bir tur daha gidelim. <laughs> Aferin anneciğim.
Tamam gel.
Tamam annem hadi inelim artık.
O ona sonra bineceğiz.
O, bak o daha çok, o daha çok küçük.
Nefes illa bir de...
Senin
Evet ay yazık anneciğim, o seni taşıyamaz ki.
O küçük daha yavru. Çıkart gidelim.
Ha, midillimizin adı da Şeker'miş. Nefes Şeker'e el sallıyor. Biz sık sık geliriz değil mi Nefes?
Hadi.
Bizim evimiz buraya çok yakın. Evet her akşam geliriz annem.
Evet, bir de var.
Hadi görüşürüz Şeker.
Teşekkür ettik. Kolay gelsin.
Nefes şimdi de attan indi. Neye bindi? Sincap'a bindi. Sincap mı bu? Bu ne ya? Nefes neye bindin?
Anne neden bu taşmıyor?
Evet sincap. Elinde fındığı var. Bak fındığından tanıdım Nefes sincap'ı. Niye çalışmıyor biliyor musun? Para atmadık çünkü annem. Para atacağız.
Dur.
Bak at burada da varmış.
Başla. Ha, başladı.
Arkadaşlar burayı çok sevdim ya gerçekten. Artık Nefesle her akşam geliriz. Değil mi annem? Nefes de çok sevdi burayı. Hem hayvanlar var. Ata binebiliyor. Oyun alanı da var. Oh mis.
Anne başka nereye basacağım?
Başka bir yere basmayacaksın hem. Direksiyonu çevireceksin sadece. Nefes bugün çok mutlu oldu. Değil mi anneciğim?
Anne buna binmek isterdim.
Efendim?
Ben de
Hangisine binmeyi anneciğim? Öyle mi? Bak bindin. Geliriz annem artık. Tamam mı? Sen istediğin zaman getiririz seni.
Anne ben ne biliyor musun? Çünkü ben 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 tersine gidiyorum.
Evet.
Ben tavşan çiftliğine gidiyorum.
Tavşan çiftliğine mi gidiyorsun? Tamam orada görüşürüz o zaman. Hadi Nefes, tavşan çiftliğinde görüşmek üzere. Öpücük. Nefes şimdi neye bindin anneciğim?
Öyle.
Ördeğe bindin. Ördeğin ağzı. Ben tanıyamadım biliyor musun bu ne dedim? Çözemedim ne olduğunu.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bu bunun arkadaşı.
Aa Nefes bak burada ne var? Cüce var. Buna da binelim olur mu? Buna iki kişi mi biniyor acaba? Evet.
İkimiz taşısaydı ikimiz binerdik. Değil mi annem? Beni taşımaz. Seni taşır. Hani sen tavşan çiftliğine gidiyordun anneciğim. Varamadın mı daha tavşan çiftliğine?
Varamadım.
O zaman tavşan çiftliği.
Arkadaşlar ben biraz hastaydım.
Evet, hastaydı Nefes. Hem de çok hastaydı. Biraz hava alsın diye çıkardık değil mi anneciğim? Bir de neden hasta olduğunu söylesene anneciğim. Nefes çok dondurma yedi, o yüzden boğazları tahriş oldu. Üşüttü yani.
Ama çocuklar da bazen dondurma diyor.
Çocuklar da bazen yerdi annem. Sen çok yediğin için bir de sıcakta çok kaldı. O yüzden hasta oldu kızım. Ama şimdi biraz toparladın değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi Nefes o zaman.
Anne, anne.
Nefes şimdi de neye bindi? Oo.
Nefes şimdi itfa, itfaiye aracı.
Şimdi otobüs mü bu ne ya? İtfaiyeymiş. Oo, müzik de var Nefes. Çekilin yoldan. <laughs> Vay vay.
Anne çok eğlenceli.
Yangın var annem, çabuk.
Ay çok eğlenceli.
Çok eğlenceli tabii.
Ama ben bastım o çalıştı.
Evet. Hadi koş koş, yangını söndür.
Ay çok güzel. Çok... Ay burada yok ki.
Bunun adı ne annem bindiğinin? Bindiğin arabanın adı ne?
İtfaiye aracı.
Sen neci oldun Nefes?
İtfaiyeci oldu nefes.
Yangın mı var Nefes?
Ben de çok eğlenceli.
Tabii eğlenceli.
Burada yok ki.
Yangın yok mu?
Hayır.
Hadi kızım, yangın var.
Yok var.
Yok mu? Oo, Nefes, itfaiyenin müziği de var. Hadi Nefes, yangın yerinde görüşürüz.
Geçelim.
Hoşça kal. Buradan gitmeyelim mi? Ne yapalım annem, burada mı yatalım? <laughs> Nefes çok sevdi. Artık geliriz anne.
Ya ha, tamam.
Nefes durmadan değiştiriyor.
Tamam mı?
İtfaiyeden indi. Şimdi de ata bindi.
Mümkün çocuk ne yapsın?
Nefes.
Hadi bakalım. Sıkı tutun.
Hadi Nefes. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Atın ismi neydi Nefes, biraz önceki bindiğin atın? Şeker.
Bu da şeker.
O da mı şeker? Evet. O da şeker. Hadi Nefes.
Ama şurada
Sen şekerle gel, tamam mı? Senin cücenin orada bekliyorum. Hadi görüşürüz.
şurada da şarkı var.
Evet. Nefes şimdi neye bindin?
Erkek alanında.
Erkek arabasına mı? <laughs> Nefes bu kim?
<laughs> Süpermen.
Süpermen mi Batman mi? Batman annem. Oo, araban çok şık Nefes.
Bu kızlar için değil erkekler için ama.
Ne fark ediyor annem kızlar için erkekler için? Nefes diyor bu erkekler için.
Anne! Fark etmez.
Fark etmez anneciğim. Nefesin bilmediği kalmadı. Hepsine tek tek bindi sırayla.
Anne yine buna bineceğim ama.
Tek tek. Şimdi gidelim artık annem.
Hayır, hayır.
Tavşanlar. Ama şey keçi ot verecektik. Keçi yoksa tülemiştir
Hayır.
Ama hepsine bindin zaten Nefes.
annem, yerine gider. Evet.
Hayır.
Gidelim gelelim sonra tekrar bin.
Hayır.
Ama ben çay içeceğim.
Ben de çay içmek istiyorum Nefes.
Hayır, gitmeyelim.
Çayımızı içelim öyle geri gelelim.
Evet, tekrar gelelim.
Hayır.
Nefes. Nefes, tavşanlar ülkesinde görüşürüz Nefes. Ben tavşanlar ülkesine gidiyorum. Hoşça kal. İşte Nefes, ben tavşanlar ülkesine geldim. Nefes sen de mi geldin yoksa? Hii, sen benden önce gelmişsin Nefes. Merhaba tavşanlar, gel beyaz tavşanını sevmeye gidelim.
Anne, buraya benim gidelim.
Tamam, oradaki beyaz tavşana gidelim, koş. Koş annem, orada Nefes'in beyaz tavşanı var. Ha, burada çeşme var. Hadi ellerini yıka kızım.
Anne.
Hadi ellerini bir yıka.
Bak.
Ben seni tutayım hadi.
Hadi Nefes. Aferin kızıma. Güzel yıka. Oh.
Yaptım.
Bir daha yıka.
Bir daha yıka anneciğim.
Hayır, hayır.
Peki. Tavuklar.
Ya.
Yine geliriz Nefes, tamam mı? Nefes yoruldu.
Anne.
Nefes, senin tavşanın neredeydi?
Ne?
Gel bakalım tavşan. Gel gel gel. Nefes, o tavşanı mı sevmiştin sen? Bak akşam oldu artık, uykuları gelmiş anneciğim.
Anne. Yine oynayalım.
Tamam, yine oynarız. Hadi.
Anne.
Bak gel dedik geldi, bak bak. Nefes'in elini yalıyor bak.
Anne.
Ay. <laughs> Nefes nasıl mutlu? Aa, yavru da geldi. Bak bak bak. Ay yerim seni Momo.
Tamam tamam korkar korkar yapma.
Tavşan Momo. Nefes'i çok sevdi tavşanlar. Nefes de tavşanı çok sevdi. Ay yine gelelim tamam mı annem, onu gel.
Bakış bakış.
Havuç getirelim bir defa geldiğimizde. Tamam mı aşkım?
Çok yazık.
Hadi görüşürüz de anneciğim.
Yazık anne.
Niye yazık anne?
Çünkü ona bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Baba, anne.
Çok mutlu annem, onun bir sürü ziyaretçisi geliyor.
Anne, çok ne yapsana biliyor musun?
Hadi hoşça kal de annem Nefes. Hoşça kal de bize.
Ama anne gitmiyor bu.
O dursun annem orada. Hadi gel.
Ama hayır.
Hadi kızım.
Hadi gitmiyor.
Nefes, o zaman sen tavşanlarla burada kal bugün. Olur mu?
Abi.
Hadi koş.
Bir şey tavşan. Anne, Baba bana bindi.
Aa, babasının boynuna binmek istiyor. Babası boynuna bindir arkadaşlara bir hoşça kal desin artık. Burada sonlandıralım videomuzu. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Öpücük anne.
Tavşanlar.
Nefes neyi unutmasınlar? Nefes.
Ya bak.
Neyi unutmasınlar nefes? Nefes neyi unutmasınlar anneciğim? Evet, neyi unutmasınlar arkadaşlar? Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dur bir daha çekeyim. Aha, ay dedi. Nefes haydi diye bak.